Kameraman ben değilim bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tarsus vlog çekeceğiz. Tarsus'a gideceğiz. Yanımda Steve var. Ahmet de birazdan geleceğiz. Gelecek.
Geleceğiz evet, Ahmet'e gel.
Gelecek. <laughs> Ya Ahmet gelecek, sonra Tarsus'a gideceğiz. Steve de zaten vlog çekmiştik. Biz de ben de kendi kanalıma çekiyorum. Bir tane kendi kanalıma çekeyim.
Sonra Ahmet Avcı'nın kanalına çekeceğiz.
Evet.
İnşallah. 3 kişilik ekip kurduk.
Yani.
İnşallah devam ederiz böyle.
Evet. Neyse arkadaşlar.
Neyse kısa keselim burayı.
Kesiyor. Ya zaten videoyu keski.
Burayı eklersin sen. Kapat burayı, ekle.
He, ekleyeceğim öyle.
Mineralli su.
Dur.
İnşallah o mineralli su.
Evet arkadaşlar, Tarsus'a doğru gidiyoruz. Yanımızda Ahmet abimiz de var.
Ahmet abi çok iyi.
Evet.
Abinin
Abi bir şey sorabilir miyim? Kamerayı versene.
Al kamera.
Şu an çekiyor mu?
Evet çekiyor.
Efe'nin giydiği şort.
uzun çorap giymiş bir de ya.
Ya oğlum topu benim topumu parçalıyor ya.
Bir de gitmiş ayakkabı üzerine. Aç şunu.
Vallahi.
Biz niye kısa çorap giyiyoruz lan o zaman?
Mal mıyım?
Çünkü biz malız.
Evet doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar şu üçlüden beyinlerini toplasak bir insan beyni eskidir. Onu düşün. Belki Ahmet bizden biraz akıllı ama.
Yok. Yok, ben birazcık fazla akıllı olduğum için bulunduğum bölgeye göre IQ seviyemi ayarlayabiliyorum. Mesela bunlarla takılırken -3.
He ma doğru.
Neyse burada bir limon ağacı var.
Kanka 01 izleyenlere velet diyen biri IQ'su.
Hayır, 0 bizden velet.
Tamam kes kes tartışma geç.
Niye vlog çekiyorsunuz ya?
Önümüze pitbull.
Bilmiyorum.
Önümüze pitbull geliyor.
Ben
Ama bak beni dondurmaya için çekersen seni döverim.
Hele ben alttan üstten döverim.
<laughs> Valla
Ben de buraya sanki koyabilirsin ama bildiğin.
Elen'in diğer ismini biliyor musun?
Sultan Çoluk.
Hayır. Volkan. He. Lan Gökhan abi.
ya oğlum küfür etmeyin diyecektim ya. Unuttum.
Lan Gökhan abi. Lan.
Ya dur dur.
Şu animasyondan.
Kanka kan sansür.
Öyle karpuz gibi.
Kan sansür ne kadar zor yapılıyor, haberin var mı?
Biliyorum.
Ya hangi videonda sansür kullandın lan? Canlı
Hiçbir videomda kullanmadım ama YouTuber arkadaşımdan gördüm.
Basma ona.
Amına koyayım.
elbet gül. Lan! Doğru.
Aa arı.
Oğlum bakın bunu.
Ahmet'in arı korkusu. Ahmet sana geliyorlar. Ahmet bana geldi.
<laughs> Ya doğru. Oha ya abi. Tamam arkadaşlar.
Zaten burayı kes kes amına.
Çarşıya gidince ben şey yaparım. Bu hala küfür ediyor.
Ben küfür etmedim Ahmet'in ben.
Neyse. Arkadaşlar langırt oynayacağız şimdi. Arkadaş paraları atıyor. Ben kırmızıyım.
Ahmet bir şey geliyor.
Ahmet mavi. Şimdi.
İlk topu attı arkadaşlar, gördünüz. Direkt golü yedi, ilk golü.
Vay. Evet arkadaşlar. Proyum birazcık. Bunlar
Geçen geldiğimizde 7-2 hatırlatayım kanka.
<laughs> Yedik.
7. Hadi lan.
Yok.
Hadi Ahmet yersin. Ha, Ahmet yaparsın.
Bana
Kör bıçak kanal sahibi bu elde kaybetmemeli.
Allah'ım. Allah'ım.
Bir gün de sinemaya gelelim beyler.
Sinemada mı video çekerim?
Yok öyle bir şey olmuyor.
Ha.
Sinemanın ışıkları çok tehlikeli.
Ha.
Lan kendine.
Video çekmemize izin ver. Kendini attı gol.
Yeah.
Çok saçma bir gol izledik az önce arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çünkü hayır az önce kazanabilirim.
Ekibin montajcısı bu. Artık kanal sahibi ekibin montajcısı oldu. Çektiğimiz videoları ona atacağız.
Hayır.
Ahmet çok kötü gidiyorsun, dikkat et.
Evet kaçamadım daha.
4-4-9 mu ediyorsun lan?
Hayır. Oğlum bak gene yedik bak.
Aa, ya oğlum heyecanlanma lan, sakin konuş. Tamam defansa geçmiyorum bu sefer ya, sadece savunacağım.
Evet arkadaşlar.
Tüh. Savunuyor ki. Ha. Alır.
Kanka kendime atıyordum gene ya.
Çünkü sen tam bir arkadaşımsın.
Tüh. Tüh.
Kır kır sorun yok kır.
Evet.
Girmedi, girmedi. Girmeyecek, girmeyecek.
Ne?
Kalenin arkasından döndü gördüğünüz gibi. Girdi mi lan?
Yok lan.
Hayır.
Hayır.
Ahmet Efe'ye bir gol atamadım bu arada. Abi kamerada ben de kafayı yedik şu an. <laughs> Nereye bakacağımızı bilmiyoruz.
La.
Eve bundan bir tane almalıyız bedava.
Oo! Lan ne yaptın? Bağır hocam hocam bağır. Lan.
Eve bundan almalıyız ya. Ahmet bizim spor salonuna alak bunu.
Hayır.
Gene yedik, ben ne anladım?
Evet arkadaşlar ben kazandım net zaten ya.
<laughs> 4 hakkı kaldı. 4 hakkı kaldı.
Evet 4 tane.
Neyse hadi. Hadi.
Kanal sahibi.
Evet.
Kazananlar ara sıra arkada olanlar da kazanabilir. Şunu söyleyeyim.
Anasını.
Yani bu mümkün değil artık.
Ben oynayamam, bıraktım bunu ya.
Abi falso attık.
Kör bıçak, kör bıçak körletti topu.
Çok güzel. Kazanan İlker'le oynayacaklar. Ay ben.
Steve lan o.
Steve. Ah.
Kraliçe Elizabeth'i yas tutuyoruz.
Kanka birazcık. Allah'ım ya.
Allah rahmet eylesin. Kraliçe Elizabeth video sponsor olduğu için de teşekkür ederiz.
Kanka onlar izliyor işte. Ne diyorsun o abi?
İlk gol.
Oley.
Bunu
Buna sevinmemiz mi lazım?
neyse. Şimdi artık ters yapacağım ben bütün adamlara, öyle oynayacağım.
Nasıl iş o?
Ben. Vallahi yankırıyorum.
Valla ben masaj koltuğuna oturacağım galiba. Bak dedim ben sana, arkada olanlar da kazanabilir.
Kanka ben bir ara maçı 8-1'den döndürdüm.
Kaçıncı top? Son top kalmış. Bir tane top kaldı. Ya büyük ihtimalle Efe kazandı.
Zaten her türlü. 9 top var kanka. Hayır onu bana gel.
İmkansız bir şey.
Efe abi bayağı zorlanıyor.
Ne zorla.
Ben alışamadım.
Büyük ihtimalle ben de oynayamayacağım.
Oo! Bana karşı.
Ahmet kaç top kaldı? Bu son mu?
Galiba.
Yok, bir tane daha var. Tahminime göre bir tane daha var.
6-2 kanka.
Gel buraya top.
Bir tane daha kalmış.
Son işte.
Bu son değil. 6, 7, 8, 9.
Yeah.
Evet arkadaşlar, kazanan kanal sahibi galiba. Bir tane top kalmış olmalı inşallah. Kalmıştır, kalmıştır. Kanal kazanan kanal sahibi.
Evet arkadaşlar şimdi Steve'de biz.
Tamam ben gidiyorum bye.
Ya Steve'de biz yapacağız. Evet.
Ben yapmayacağım. Ben masaj koltuğunda oturuyorum.
Evet şimdi Steve'i çekeceğiz arkadaşlar.
Hayır.
Lazım. Evet, kayıtta. Evet arkadaşlar.
Bende olmuyor arkadaşlar.
Ahmet Avcı ile Steve'i şey yapıyoruz.
Bende olmuyor.
Evet, boynu sıkıştırıyor. Evet, böyle şeyler yapar. Daha önce deneyimli.
Bana lan bende olmuyor arkadaşlar. Bende boş galiba.
Evet. Ne diyor? MS Kurtar falan mı? Senin hiçbir şey mi yok ya? Neyse arkadaşlar, biz bu arkadaşı çekelim.
Bende bir olmuyor. Allah belanızı versin.
Şu bölgeye iyi bakarsanız.
Valla ben ablaya şikayet ederim.
3 dakika mı?
Kanka süren başladı mı?
Hayır, başlamıyor.
Bekleyin lan, ben atamam. Evet, dokunuyorum.
Evet arkadaşlar, bu atamamış.
Dokunuyorum ama olmuyor. Aha gidiyorum Efe.
Tamam.
Ya Allah. Ahmet gidiyorum.
Evet. Bu iki arkadaşı çekiyoruz. Eğlenceli.
Kafam gitti. Lan kafam bırakmak mı? Ahmet bana bir şey oluyor. Ahmet kafama bir şey oluyor. Ahmet. Ahmet elime bir şey oluyor.
Ay,
Ahmet bana.
eğlenceli dakikalar.
Ahmet bana bir şey oluyor.
Evet.
Ahmet götümü atıyor. Ahmet bak.
Ahmet'in 1,5 dakikası senin daha kanka. 2 dakika falan var ha.
Ahmet bana. Ahmet benim arkadan biri beni yok diyor.
Bir de şöyle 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 yaptığı zaman şey yapmışlar.
Oğlum bu çok iyi lan.
Aa ya ilk kere başlamış. Ta oralardan tutulmayacak. Şöyle sal kendini ya.
Oh Ahmet kafama bir şey. Oh kafam Ahmet kafam Ahmet. Ahmet kafam sıkışıyor. Lan ben ne tarafı sıkışıyorum?
Bir.
Ahtapot benim kafamla oynuyor.
<laughs> Bırak bak.
Kör bıçağın yapmasını istiyorsanız videoya like atın.
Arkadaşlar ben iki kere girdim. İkisinde de kafam sıkıştı.
Ahmet ben de durdum sadece kafama oturuyor.
En son patlayacak.
Arkadaşlar sadece kafama oturuyor.
Evet, bu video 3 dakika.
Benim kaç dakikam var? 1 dakika 44 saniye.
Bunun 46 saniye.
Ahmet boynumu bir şey diyor. Ahmet boynumu bir şey diyor. Kanka ben arkam bir şey diyor.
Biraz ben sağdan soldan sağdan soldan yaptığı zaman. Ay yapmaya başladı.
Bana niye yapmıyor lan?
Kanka boyunu yapsana ya şuraya.
Aha benim bir şey diyor. Aa bacaklarım şişti. Benim bacağımda bir sıkıntı yok, benim bacağım olmuyor.
Ne durumdasın? Ya oğlum öyle yapmayacaksın ya.
Sırtımı bir şey elliyor gibi oluyor.
Ya ellenecek tabii ya. Masaj koltuğunun olayı bu.
Ama bana sağ sol yapmıyor, küsmüş bana. Ahmet çok iyi şeyler. Ama ben buradan 2 saat dururum abi böyle. Oo Ahmet başladık başladık.
Aa doldu be.
Eyvallah buraya. Başla. Kaç saniye? Ahmet.
Kanka 50 saniye var be.
Oh.
Abi çok iyi geldi. Abi bir şey oluyor. Bir şey oluyor Efe. Bir şey oluyor. Ben çekme lan orayı. Kaç saniye?
Dur süreyi uzatı. Şu an Sutun bacakları. Şu an Sutun bacaklarda bir şey yapıyor.
Sanki benim boynumu bir şey.
Kalk kalk artık kalk. Süren doldu kalk.
Benimki 20 saniye daha var.
Evet arkadaşlar, biz bunu keselim ya. Biz bunu hadi. Evet, bir sonraki günde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu arkadaş birazcık Mevlana moduna girdi.
Dur lan dur.
Ya
Dönüyor.
Bir daha yap, bir daha, bir daha. Bir daha. 3, 2, 1, atla. At.
Evet, bunlar eğlenirken ben de.
benim kırıldı.
Elim ağrıyor.
Benim kırıldı amına koyayım.
Elim ağrıyor.
Ya küfür etme kanka bak. Şimdi bunları sansürleyecek olan kim? Ben.
Evet, ne güzel işte.
Ya
Ne?
dur.
Hayat kararmış.
Galiba en son. Neyse arkadaşlar, bu vlog ne olursa olsun yükleyeceğim. Eğer
Anlık Efe. Yüklenmiyorum lan.
ya arkadaşlar benim bu çocuğu öldürmem lazım. Bu çocuğu da öldürmem lazım. Bunun kanalına abone olmayın. Bunun kanalına abone olmayın. Benim kanalıma abone olun. Benim o da. <laughs> Ya da artık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ya dur bitirme ya.
Niye?
Ya dur. İlke buraya çıkabilir misin?
Ha. Hayır sen çıkabilirsin.
Aa, evet, videonun bitişi bu.
Ben çıkmamanı tavsiye ederim.
Ben çıkıyorum.
Evet.
Bay bay.
Evet.